O ses ne? Babam mı kalktı gene ya? Hay Allah. Dur bakayım. Han. Ay sen mi geldin? Ne yapıyorsun?
Gülben git yatıyor Allah aşkına. Bak zaten canım burnumda.
Niye? Ne oldu?
Esra denen sorun çıkardı gene.
Ne yaptı Esra mı? Ne yapıyor yine?
Üf, boş ver. Önemli değil. Yorgunum, yatacağım ben.
Han şey vallahi benim içimde çok büyük bir sıkıntı var biliyor musun?
Ne? Ne oldu Gülben? Ne sıkıntı? Ne söyle?
Bak şimdi bu Esat var ya hani yalnız yaşıyor ya şimdi. Hayır her gün haberlerde neler okuyoruz yani. Pat diye insanlar uykusunda gidiveriyor. Gencecik yaşta bir de bunlar biliyor musun? Bir müdahale edilse zamanında belki bir şansları olur öyle değil mi? Düşünüp duruyorum yani.
Bak o insanlardan biri yakında ben olacağım.
Allah korusun ya. Ne biçim konuşuyorsun? Tövbe de lütfen.
Bezdim ya, bezdim be. Neye satmış ya? Kimse de uyku bırakmadı.
Bağırma tamam. Ne var ya? Ne var gidip bir baksan bir kontrol etsen. Arkadaşın o senin ya.
Ne yapayım Gülben? Adam senin telefonunu açmıyor diye evini mi basayım? Kapısını mı kırayım, ne yapayım ya?
Bir şey söyleyeyim mi? O seni çok merak ederdi biliyor musun? Şu bütün bu dediklerim var ya saçma da gelse senin için yapardı. Aşk olsun yani.
Ben saçmalık kotamı doldurdum bu gece. Kusuruma bakma.
Tamam ya yat git yat.
Umarım çok bunalmamışsındır o dolabın içinde. Bak bir daha böyle şeyler yapma. İkimizin de başına iş açıyorsun sonra. Neyse. Yuvana döndün sonunda. Mutlu musun? Ben de yabancısıyım, boş ver. Zaten mutluluğu çok abartıyorlar bence. Huzur daha önemli. Sen de artık rahat dur. Huzurumuz kaçmasın. Aman. Ağzımızın tadı bozulmasın. İçmemişsin vitaminlerini. Atmışsın buraya. Bak şimdi. Ağzını açacağım. Bunu içeceksin. Ama ses çıkarmak yok. Anladın mı beni? Külahları değişiriz yoksa.